Herkese Küba'dan merhaba arkadaşlar. Şu anda Havana'dayız. Burası eski Havana bölgesi. Bu arada e, yatay formatta çektiğimiz ilk video olduğu için muhtemelen Küba videosunu göreceksiniz ilk başta. Bu kızım Isabel. Görmüş olduğunuz gibi. Arkamda bulunan buranın katedrali arkadaşlar. Ve meydanı göstereceğim sizlere burada. Küba'da yapmanız gereken şeyleri beraber deneyimleyeceğiz. Yani para değiştirme, para exchange yapma, ardından parayı nerede alabilirsiniz, nerelere gezmeniz gerekiyor, ne yemeniz gerekiyor. Hepsini beraber burada öğreneceğiz arkadaşlar. Ve siz geldiğinizde benim gibi ilk başta denemek zorunda kalmayacaksınız. Şimdi ise Küba'daki ilk berbere geldik arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi Primera Barbería en Cuba. İlk berbermiş bu Küba'daki. Şimdi burada tıraş olacağım. Çünkü saçlar çok uzun, şekil almıyor. En iyisi kısa yapmak. Deneyeceğiz. Önceki hali ve sonraki hali altta yorumlarda yazın lütfen. Evet, bu arkadaşımız rehber. Arkadaşımız şu anda bar şeyin berberin içerisindeyiz arkadaşlar. Burası Küba'daki ilk berber. Evet, tıraşımızı bitirdik. Önceki halimi, sonraki halimi yorumlarda bir yorum atın arkadaşlar. Nasıl olmuş? Kısa mı uzun mu? Hadi şimdi turumuza devam ediyoruz. Evet, şimdi otelimize geldik ve üstümüzü değiştirdik arkadaşlar. dört saatlik bir Havana e, turumuz olacak araçla beraber. Burada normal araba kiralamadan daha uyguna denk geliyor. Özel şoför kiralıyorsunuz.
Her ikisi de mesela kendi aracınızı kiralarsanız yüz altmış euroya falan denk geliyor. Ee, burada şoförle beraber kendi araçlarını kiralarsanız, yani özel olarak kendileri çalışan şoförler kiralarsanız o da yüz elli yüz altmış euroya denk geliyor arkadaşlar maliyet olarak. Yani anlayacağınız üzere benzin yüklemekten veya araç kullanmaktansa özel şoför tutup bütün maliyeti ona bırakmak daha uyguna denk geliyor. Şimdi birkaç dakika sonra gelip bizi alacak buradan ve Havana turumuza başlayacağız. Ara, kiraladığımız araç geldi. Şu anda pembe pembe hanım seçti. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Bu amca da şoförümüz. Evet, pembe kabriyomuza bindik ve tura başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi gezi zamanı. Şimdi ise Fusterlandia'ya geldik arkadaşlar. Buranın önemini anlatacağım sizlere. Fuster adında bir adamın bir mozaik çalışması oluyormuş, olmuş zamanında burada. Ee, burası bir köy. Buraya turist toplamak için ve turistlerine para getirmesi için bu fikri gören yerleşim yeri sakinleri de kendi bahçelerine ve duvarlarına mozaik yapılar yapmaya başlamışlar kendileri. Ve çok güzel bir e, yer elde etmişler. Şimdi sizlere orayı göstereceğim. Yani burayı göstereceğim daha doğrusu. Hep beraber keşfetmiş olacağız. Hadi gelin devam edelim. Küba'da ikinci günden merhaba arkadaşlar. Küba sokaklarında yürümeye devam ediyoruz. Şimdi Küba'nın Kapitolü'ne gidiyoruz arkadaşlar. Ne binası deniliyor ona? Tam olarak bilmiyorum ama unuttum daha doğrusu. Oraya gidiyoruz. Şimdi size orayı göstereceğim.
Şimdi ise Küba Havana'daki Ulusal Kongre binasına geldik arkadaşlar. Bu bina bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yapılmış daha öncesinde ve buranın parlamentosu olarak kullanılıyordu. Eski tarihlerde, dönemin en eski tarihlerinde burası İspanyollar tarafından kölelerin bulundurulduğu yermiş. Ardından e, botanik bahçe olarak kullanılmış ve hemen ardından da kongre binası inşa etmişler. Kongre binası şu şekilde. Bunu da göstermiş olduk sizlere arkadaşlar. Evet, yolumuzun üstünde bir fırına denk geldik. Size burayı gösterme fikri de doğdu kafamda. Böyle görmüş olduğunuz gibi san tost ekmekleri var. Burada sattıkları sandviç ekmeği var. Hamburger ekmekleri var. Kek var. Burada milföy. Milföy hamurunda börek var. Brownie'leri var arkadaşlar. Arka tarafta ise yine sandviç ekmekleriyle hamburger ekmekleri mevcut. Birim fiyatları ucuz bayağı. Bir tane aldım ben sandviç ekmeği. Şimdi bir tane brownie deneyeceğim buradan. Ve yolumuza devam edeceğiz. Şu, şu anda ise Havana'da bulunan Malecon Bulvarı'na geldik arkadaşlar. Burası yedi kilometre uzunluğunda bir yol, yürüyüş yolu. Ee, Kübalıların genelde akşam üzerlerinde toplanıp duvar üstüne oturup müzik dinledikleri, alkol aldıkları, yemek yedikleri ve eğlence yeri olarak adlandırdıkları yer olarak geçiyor Malecon. Şimdi burada birazcık yürüyüş yapacağız ve ardından yolumuza devam edeceğiz.
Give it to me. Give it to me. Give it to me.
Evet, burası da kaldığımız oteldi Havana'da arkadaşlar. Şöyle de manzarası var, göstereyim.
Çok güzel, temiz bir otel. Sokak manzarası, balkon manzarası da şu şekilde. Eğer Havana'ya gelip de burada kalmak isteyenler olursa diye adresi de hemen buranın altına bırakacağım. Ve isterseniz de Instagram hesaplarımdan buradan ulaşabilirsiniz. Q R kodu okutun, yeterli olacaktır. Şu anda internette gördüğümüz yorumlara göre en iyi taco yapabil-, yapabilen restoranların arasında, e, olan El Del Frente'ye geldik arkadaşlar. Bu restoranda birkaç tacos deneyeceğiz ve ardından Havana turumuza devam etmiş olacağız. Tacoslar gelince tekrardan masamıza güzel veya değil diye yorumlayacağız. Bekliyoruz sabırsızlıkla. Küba'ya geldiğinizde sık sık içeceğiniz Canchanchara içkisini söyledim arkadaşlar. Bu rom, limon ve baldan oluşan bir içki. Gerçekten çok lezzetli. Önceden denedik. Onun için burada da sipariş verdim. Burada da denemek istiyorum. Bu içki e, Trinidad şehrine bir ait bir içki. Fakat Havana'da da içebilirsiniz. Gayet güzel. Evet, bahsettiğim takoslar geldi arkadaşlar. Bu ıstakoz takosu. Ve gerçekten çok lezzetli görünüyor. Şimdi deneyeceğim. Ve deniyorum arkadaşlar. Gerçekten lezzetli. Umduğumuz kadar var. Şimdilik gezimizi bitirdik ve otele geri dönüyoruz. Üzerimizi değiştireceğiz. Duş alacağız. Ardından sahile gidiyoruz. Playa de Este. İzlemeye devam edin. Göreceğimiz daha çok şeyler var. Sizlere aktarmak istediğim çok bilgi var. Hepsini hep beraber deneyimlemiş ve öğrenmiş olacağız. Şimdi Havana'daki otelimizden ayrıldık. Arkadaşlar, Güney, Güneyel adlı şoförümüzle beraber on iki gün geçireceğiz. Bize Havana'nın etrafını dolaştıracak, gezdirecek. on iki gün boyunca beraberiz. Şimdi turumuza başlıyoruz.
Ve şu anda ise Havana'ya, Havana merkezine yirmi kilometre uzaklıkta olan Playa del Este'ye geldik. Arkadaşlar, burası bir sahil. Eğer ee, biraz da dalgalı bugün. Hatta biraz dersem yalan olur, bayağı bir dalgalı. Yüzebilirsek eğer bir saat buralarda takılacağız. Ardından yeni rotamıza doğru hareket edeceğiz. Evet, işte Playa del Este.